Merhabalar efendim. Cumhurbaşkanı talimat verse yargı hukuka göre hareket etmeye hazır dedi. Bir politikacı, hukukçu kimliğiyle tanınan bir politikacı bu sözü söyleyebildi. Hem de demokratik bir hukuk devleti olduğunu iddia eden bir devletin, bir sistemin içerisinde söyledi. Aslında bu söz insanları ayağa kaldırması gereken bir sözdü. Çünkü hepimiz biliyoruz ki hukuk olmadığında devlet bir çeteye dönüşür. Mahkemeler neye dönüşür? Mahkemeler borsaya dönüşür. Hukuk dağıtan, hukuk alıp satan borsaya, mafyanın hükmettiği, paranın hükmettiği, siyasetçinin hükmettiği borsalara dönüşür. Devlet çökmüş demektir eğer hukuk sistemi çökmüşse. Devlet için geçerli olduğu gibi dinler için de aynen geçerlidir. Dinin temel gayesi hukukun tanzim edilmesi, insanların haklarının tanzim edilmesi ve hukukun ikame edilmesidir. Hukuku çıkardığınız zaman, hukuk sistemini çıkardığınız zaman, adalet düşüncesini çıkardığınız zaman dinlerden geriye metafizik, spekülasyonlar, tartışmalar ve mitoloji kalır. Başka kalacak bir şey. Yani geriye bıraktığı bir şey olmaz. Eğer adaleti, adalet düşüncesini, hesap verme duygusunu çıkardığınız zaman. Din iki şey üzerine kuruldur denmiş. Bunlardan bir tanesi insanın vicdanında bir adalet duygusunun, hesap verme duygusunun, Allah'ın huzurunda hesap vereceği duygusunun olması. İkincisi de dinin diğer insanlara anlatılması, tebliğ edilmesi. Bu ikincisi bile başkalarına anlatma, ulaştırma bile aslında adalet düşüncesi üzerine, insanın kalbindeki o adalet düşüncesinin hesap verme korkusunun bulunmasına bağlanmış. Takva dediğimiz şey bu. Yani takva dediğimiz duygu korku, soyut bir korku değil. İnsanların hak hukuk korkusu içerisinde hareket etmesi aslında takvanın tam özeti, tam tarifidir diyebiliriz. Din, insanların hem dünyevi hem de uhrevi maslahatlarını gerçekleştirmek için indirilmiş ilahi kanunlardan ibaretse, dinin tarifi böyleyse, dinin dünyevi maslahatları gerçekleştirmek için elindeki en önemli araç hukuktur, adalet sistemidir. Bundan dolayı dinin, Kur'an'ın temel konuları nelerdir, temel gayeleri gerçekleştirmeyi hedeflediği gayeler nelerdir diye Kur'an'ın makasıdı üzerine düşünen mütefekkirler, alimler, Kuran Allah'ın birliğini anlatır. Kuran peygamberi, peygamberlerin örnek hayatını anlatır. Kuran hesap verme gününü anlatır. Hesap gününü, mahşerde insanların yeniden dirilip hesap vereceklerini anlatır. Bakın bu da meselenin dini yönü, uhrevi yönü itibariyle bir adalet düşüncesinin tesis edilmesidir. Çünkü din günü, adalet günüdür. Kıyamet gününün bir adıdır. Aynı şekilde Din, insanlar arasında adaleti dördüncü maksat, hedef olarak da tesis için vardır. Bundan dolayı Kur'an-ı Kerim ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine lillahi şühedâ bil kıst emreder. Yani ey iman edenler, kunu kavvamine lillah, Allah için kaim olun. Allah için ey hakimler, ey yargıçlar, Allah için durun. Bulunduğunuz mekanlarda Allah için durun. Elmalılı Hamdi Efendi böyle mana verir. Allah için durun. Bulunduğunuz mekanlar, o da büyük bir hukukçudur. Allah için durun. Bulunduğunuz mekanlarda Allah için durun. Şühedâ bil kıst, adil şahitler olun. Bir başka ayet-i kerimede, ayet-i kerime şahitler olma konusunda, yani kûnû şühedâ bil kıst kavvâmîne lillah, yani takdim tehirle ifade edilir. Allah için adil şahitler olun. Allah için şehadette bulunun ve Allah şehadeti, adaleti ikame eden insanlar olun şeklinde ifade edilir. Hem adaletin ikame edilmesi aşamasında, fiili aşamada, hem de bir yargıcın, bir insanın hayatını ifade ederken, mesleğini icra ederken tamamen Allah için hareket etmesi, başka hiçbir şeyden etkilenmemesini ifade açısından çok veciz bir ifadedir. Çok önemli bir vurgudur. Kur'an-ı Kerim'in bu vurgusu. İşte bundan dolayı, bu ayet-i kerimelerden dolayı Kur'an'ın dördüncü maksadı, gayesi adaleti tesis etmektir denilmiştir. Hatta o kadar önemlidir ki Kur'an-ı Kerim ayet-i kerimenin devamında Allah Teala buyurur ki: "Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin ala alla ta'dilu." Adaletsizlik yapmaya sizi hiçbir şey sevk etmesin. Siz iman ettiğinizi iddia ediyorsunuz. İman ettiğinizi iddia ettiğinizden dolayı gerçekten müminseniz ya da mümin değilseniz bile, yani karşınızda öfkelendiğiniz insanların olduğunu varsayalım. Kızdığınız, savaştığınız, kavga ettiğiniz, dövüştüğünüz muhaliflerinizin olduğunu varsayalım. Bu muhaliflerinize olan düşmanlığınız sizi asla adaletsizliğe sevk etmesin. Eğer bunun bir iman edenlere bir hitap olduğunu düşünürsek, münafık, kafir, dinsiz, imansız ne kadar insan varsa kainatta, ne kadar farazi topluluklar olursa olsun onların içinden birinin ya da birilerinin yaptığı suçtan dolayı ve onlara duyduğunuz öfkeden dolayı işte bunlar münafık, biz bunlara karşı her türlü hileyi, adaletsizliği yapabiliriz demeyin diyor Kur'an-ı Kerim. Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin. Meçhul, hangi kavim olduğu belli değil. Ey iman edenler! Bir topluluğa olan kininiz, öfkeniz ala ella ta'dilu, sizi adaletsiz davranmak suretiyle cürme, tecavüze sevk etmesin, adaletsizliğe sevk etmesin diyor. Ve peşinden ala ella ta'dilu, asla adaletsizlik yapmayın emrinin hemen akabinde i'dilu huve akrabu takva. Takvaya ulaşmak, takvaya girmek yalnızca adaletle mümkündür. Onun için ey iman edenler adil olun.
Adil olun, adaletli davranın. Yoksa takvaya giremezsiniz, muttaki olamazsınız. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallaha habirun bima ta'melun. Yaptığınız her şeyden Allah haberdar. Gizli yerlerde, mahfillerde, localarda, çevirdiğiniz dolaplardan Allah haberdar. Allah sizi tanıyor. Ne yaptığınızı, ne ettiğinizi biliyor. Adil olun, adaletten ayrılmayın diye emreder Peygamber Efendimiz. İnneme ene beşerun, ben bir insanım. İçinizden birisi gelir. Yargı için birkaç kişi gelir, yargılanmak için. Hasım olduğu, düşman olduğu, kavga ettiği, kavgalı olduğu kişiyle arasındaki meseleyi anlatırken birisi çok güzel anlatır, güzel ifade eder. Ben de bir insan olduğum için ondan etkilenirim ve onun lehine hükmederim. Benim onun lehine hükmetmiş olmam onu meşrulaştırmaz. Onun aldığını ona helal kılmaz. Tam aksine ben ona cehennem ateşinden bir parça vermişim demektir der. Bu ne demek? Bir peygamber, yeryüzünde Allah'ın halifesi, bir devlet başkanı, Allah Resulü, mükemmel bir insan. Allah tarafından teyit edilmiş. Eğer aranızda ihtilaf ederseniz, ihtilaflar hakkında peygamber hüküm verirse onun dışına asla çıkmayın diye Kur'an-ı Kerim emretmiş, ona böyle bir yetki vermiş. Buna rağmen peygamberin söylediğine bakın. Peygamberin söylediği söze bakın. O sözdeki büyüklüğe bakın. Hukuk benim sözümün üstüne çıkmaz. Benim hükmümün üstüne çıkmaz. İnsanların sırlarını, gizliliklerini ben bilemem. Ama birisi güzel konuştu, delillerini güzel ifade etti diye ona hak verdim faraza. Bu onu haklı kılmaz. Tam aksine onun cehenneme gitmesine, aldığının da cehennemden bir parça olmasına sebebiyet verir der. Hukukun ne kadar üstün olduğunu, önceliği olduğunu bize ifade etmiş olur. Bir başka hadis-i şeriflerinde bir adam bir başkasının kanına girmedikçe dini konusunda bir rahatlık içindedir buyurur. Yani siz kan dökmedikçe dini konularda bir takım hatalar yapmış olabilirsiniz. Allah bunu bağışlar. Başkasının hukukuna girmedikçe Allah'tan bağışlanma, tövbe isterseniz Allah Teala bağışlar buyurur. Peygamber Efendimiz sizden bir kısım insanlar yetehavvedune fi malillah. Allah'ın malında, yani halkın malında, kamu malında yetehavvedune, çalıp çırparlar. İnsanların malına çökerler. İnsanların malına, mülküne, kamunun kaynaklarına çökerler. Yetehavvet yani çökmek demek tam kelime manasıyla. Ona çökerler. İşte bunlar için kıyamet gününde cehennem ateşi vardır buyurur. Bunlar bizim için korkutucu olmalı. Bizim için Uyarıcı olmalı. Allah Resulü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam her sözünde insanlar arasında adaletli davranılmasını emretmiş. Yoldan geçerken farkına varmadan birisinin karnına dokunmuş. Karnına dokununca adam, ey Allah'ın Resulü beni incittin buyurmuş. Beni incittin. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sen de kısas al bakın. Peygamber dokundu diye. Yani farkına varmadan vücuduna dokundu, acı verdi diye karşısındaki insan ondan adalet istiyor, adaleti yerine getirmek istiyor. Efendimiz de o zaman sen de hakkını al, aynısını bana yap der. Bunun üzerine adam, ben de yapacağım ama benim karnım açıktı. Senin üzerinde elbise var. Elbiseyle yapamam deyince Efendimiz elbisesini açar o kısmını ve adam, yani Peygamber Efendimiz'i çok sevdiğinden dolayı sarılır, öper ve der ki ey Allah'ın Resulü ben böyle bir yapmak istedim. Arzum buydu. Onun için senden kısas istedim der. Meselenin o tarafı duygusal boyutu bambaşka bir şey ama adalet düşüncesine bakın ki insanların arasında kendisinin suçu olmadığı halde farkına varmadan yaptığı bir hatadan dolayı peygamber başkasına verdiği rahatsızlıktan dolayı hemen orada kendi ümmeti içerisinde, yani bana bir saygısızlık olacak, bana onurum kırılacak, işte benden kısas alacak, intikam alacak gibi duygulara kapılmaksızın, bana hakaret etti şeklinde düşünmeksizin kendisinden talep edilen kısas hakkını hemen oracıkta o talep edenin talebiyle gerçekleştirir, açıverir göğsünü, bağrını, gel hakkını al der. Bakın peygamberin yüceliğine bakın, peygamberin büyüklüğüne bakın. Adalet konusundaki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hassasiyetine bakın. Onun için diyoruz din adalet üzerine tesis edilmiş. Hatta hac meselesi. Hacca gitmiş, hac için çıkmış 1500 insan kılıç, silahsız, ağır silahlar olmaksızın hac için giden Hicri 6. yılda Hudeybiye Anlaşması'nın yapıldığı umre için giden insanlara Mekke'ye girmeye izin vermemişler. Mekkeli müşrikler giremezsiniz, burada ibadet edemezsiniz demişler. O insanlar orada. Ataları, dedeleri oralı. Peygamberin dedesi o şehri kurmuş. O mabedi kurmuş ama onların girmesine müsaade edilmiyor. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dönmüş, bir sonraki sene gelmiş. Anlaşmayla kaza umresini yerine getirmiş. Aradan zaman geçmiş, yıllar geçmiş. Mekke fethi olmuş, Müslümanlar galip hale gelmişler. Ayet-i kerime iniyor. Ve la yecrimennekum şena'anu kavmin en saddukum anil mescidil haram en ta'tedu buyurulur. Bir kavme olan topluluğunuz sizi onların hukukunu çiğnemeye sevk etmesin der ayet-i kerime. Bir gruba, bir topluluğa öfkeniz var. Ne yaptılar? Size en ağır işi yaptılar, en büyük günahı işlediler, en büyük suçu işlediler size karşı. Sizin mescidi harama, o korunmuş mescide, herkesin mescidine, tüm inananların mescidine, Müslümanların girmesini engellediler.
İşte böyle büyük bir suçu işlemiş olsalar bile onlara karşı asla aşırıya gitmeyin der Kuran. Ve teavenu alel birri ve takva. İyilikte yardımlaşın. İyilikte, takvada, Allah korkusunda, Allah'a karşı insanların haklarını koruma konusundaki hassasiyette yardımlaşın. Ve la teavenu alel ismi vel udvan. Günahta, düşmanlıkta, birine karşı, bir gruba karşı düşmanlık yapmada aranızda yardımlaşma yapmayın. İttifaklar kurmayın. Falana karşı ittifak kurduk. Filan gruba karşı ittifak kurduk. Niye onlar şöyle bir şey yaptı? Bu haince bir şey. Kuran nehyediyor. Asla kötülükte yardımlaşmayın buyuruyor. Vettekullah, Allah'tan korkun. İnnallâhe şedîdül kab. Ve bilin ki Allah muhakkak ki azabı çok çetindir. Eğer Allah'tan korkmazsanız. Eğer kötülükte yardımlaşmaya, düşmanlıkta yardımlaşmaya devam ederseniz, benim de ona düşmanım, onun için ona düşmanlık yapan benim de dostumdur mantığıyla hareket ederseniz, bu sizi Allah'ın azabıyla karşılaşmanıza, Allah'ın azabına uğramanıza sebebiyet verir. Kur'an-ı Kerim ısrarla bize takvada yardımlaşmayı, iyilikte yardımlaşmayı ve adaleti tesis eden adil şahitler olmamızı emrediyor. Yine bir başka ayet-i kerimede. Ya eyyühellezine amenu kunu kavvamine bil kıst şühedâ lillahi velev ala enfusikum evil valideyn vel akrabin buyuruluyor. Ey iman edenler! Adaletin tesis eden, adaleti ayakta tutan insanlar olun. Adaletten asla ayrılmayın. Sürekli adaleti gözetin, adaleti gerçekleştirin ve Allah için şahitler olun. Şahitlik yaparken siyasi menfaatinizden, cemaat menfaatinizden, her şeyden arınarak yalnızca Allah için adil şahitler olun. Bu şehadet sizin aleyhiniz olabilir. Anne babanızın aleyhine olabilir, akrabalarınızın aleyhine olabilir. Böyle bile olsa asla adil şehadetten ayrılmayın, adaletten ayrılmayın der Kur'an-ı Kerim. İn yekun ganiyen ev fakiren fallah evlâ bihima. Bazen insan işte fakirdi ya da zengindi. Zengindi korkar şahitlik yapmaktan, adaleti tesis etmekten. Fakir işte onun için yalancı şahitlik yapayım da o hakkını alsın diye düşünür. Bunlar seni ilgilendirmez. Kur'an-ı Kerim asla insanların sizin bu konulardaki yardımınıza ihtiyacı yok. Allah onlara yeter. Allah dilerse rızkını verir. Annenizin, babanızın, yakınlarınızın, arkadaşlarınızın rızkını verir. Siz asla bunlar fakirdi, onun için onların lehine hükmettim. Bunlar zengin, ondan korktum, onun için işte onların lehine hükmettim, şahitlik yaptım diye hukuku sağa sola çekmeyin diyor ayet-i kerime. فَلَا تَتَّبُعُوا الْهَوَى اَنْ تَعْدِلُوا Ve hevanıza, kendi nefsi arzularınıza uymak suretiyle adaletten asla ayrılmayın. Ve in telvu ev turidu fe innallaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ.
Ayet-i kerime devamında ve in telvu ev turidu, yani eğer siz hakimlik yapanlar, eğer yargı dağıtanlar, siz bir kısım insanlara söz hakkı verir, bir kısımlarının da savunma yapmalarına bile imkan tanımazsanız, Abdullah İbn Abbas böyle tefsir etmiş. Telvu meal verilirken bazı meallerde şöyle meal veriliyor. Çoğunluk itibariyle böyle eğip bükme, yani eğip bükme ve yüz çevirme şeklinde meal veriliyor. Yani şahitlerin özelliği olarak anlatılıyor. Abdullah İbn Abbas'ın tefsirine göre İbn Atiye'nin verdiği mana şöyle: hakimler, yargıçlar bir kısım insanları dinlerken onların sözü uzatmasına imkan tanıyıp onları uzattıkları, ifade ettikleri sözlerle yargılamak için fırsat kollaması, bir kısmını susturması ya da farklı bir açıdan bakıldığı zaman bir kısmına fazla söz hakkı verip bir kısmının sesini kısması, kendilerini savunmasına imkan tanımaması. Böylece bir kısım insanları kayırmasını kritik ediyor bu ayet-i kerime der. Yani ayet-i kerimenin siyakına bakıldığı zaman bu mana da önemli ayetin ifade ettiği manalardan birisi olarak karşımıza çıkıyor. Yani ayet-i kerime bize diyor ki bir yargıç baştan karar veriyor. Şu haklıdır, bu haksızdır diye. Haklı gördüğüne, kendince kendine taraftar gördüğüne arka çıkmak için o anda konuşurken, davasını ifade ederken, kendini savunurken onun savunmasına hak tanımıyor. Sesini kesiyor, savunmasını, dikkate alınmasını engelliyor. İşte bu hakimler ve yargıçları ayet-i kerime anlatıyor. Eğer siz bunu bu şekilde yapmazsanız akıbetinizden korkması, akıbetlerinden bu hakim ve yargıçların, bu devlet sisteminin korkması gerektiğini bize ayet-i kerime ifade etmiş oluyor. İbn Atiye Hicri 542 tarihinde vefat etmiş. Artık yıkılmaya başlayan, gerilemeye başlayan Endülüs Emevi devletinde yaşamış büyük bir müfessir. Kendi zamanındaki hadiseleri resmediyor. Zamanımızda diyor, benim şahit olduğum birçok hakim, yargıç böyle hareket ediyor. Yani kimin lehine hükmedeceğine önceden karar vermiş, parayla, rüşvetle satın alınmış. O yargılama esnasında birilerinin sesini kesiyor, kendilerinin müdafaa etmesine imkan tanımıyor, birilerinin de konuşmasına imkan tanıyor. İşte bu yaklaşım, bu anlayış, bu zihniyet Endülüs devletinin o saltanatlı, o büyük, o haşmetli devletin yerle bir olmasına sebebiyet verdi. Devletleri ayakta tutan adalettir diyoruz. Adalet sistemi çökünce, mahkemeler çökünce bir milletin Helak olması kaçınılmaz. Onun için Şuayb Aleyhisselam'ın kendi kavmine hitap ederken, kavmini uyarmak için, onlar adaletten ayrılmasın diye onlara verdiği bir nasihat var. Ya kavmi, ey kavmim der. La yecrimennekum şikaki, bana muhalefet etmeniz, bana karşı çıkmanızdan dolayı, yani benden farklı düşündüğünüzden dolayı, en yusibekum mislu ma esabe kavme Nuhin, Nuh kavminin başına gelen felaket sizin başınıza da gelmesin. Sizin başınıza Nuh kavminin başına gelen felaketin bir benzerinin gelmesine sırf bana muhalefetiniz, bana düşmanlığınız sebebiyet vermesin, sizi sevk etmesin der. Demek ki Nuh'un helakı, Nuh kavminin helakı, ev kavme Hud, Hud kavminin helakı, ev kavme Salih, Salih Aleyhisselam'ın kavminin helakı. Yani o bölgede, Arap Yarımadası'nda Hud kavmi, Salih Aleyhisselam'ın kavmi, bunlar bilinen kavimler. Nuh Aleyhisselam'ın kavminin de nasıl helak edildiği insanlar tarafından biliniyor. Bunları hatırlatarak sizin başınıza da sırf bana muhalefet edeceğiz diye hareket etmeniz onların başına gelen felaketlerin sizin başınıza gelmesine sebebiyet vermesin der. Eğer adaletten ayrılırsanız, haktan, hakikatten ayrılırsanız, eğer adalet düşüncesinden ayrılır, eğer peygamberlerin getirdiği o adalete, adalet düşüncesine karşı çıkarsanız sonunuz Endülüs gibi olur. Sonunuz Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi gibi olur. Sonunuz helak edilen kavimler gibi olur. Allah hepimizi adaletsiz idarecilerden korusun. Adaletsiz idarecilere taraftar olacağız diye, onları destekleyeceğiz, onlara arka çıkacağız diye ahiretimizi kaybetmekten Allah bizleri muhafaza eylesin. Hoşça kalın efendim. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle.